Mutlu akşamlar. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Tarihlerimiz on beş Şubat'ı gösteriyor. Günlerden Perşembe. Yine yurt ve dünya gündeminden öne çıkan başlıklardan derlediğimiz haber turumuzu getireceğiz ekranlarınıza efendim diyelim ve hemen ilk haberimizle bültenimize başlayalım. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündemi oldukça yoğundu. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ziyaretini tamamladıktan sonra Mısır'a hareket etmişti ve orada yeni dönem Cumhurbaşkanı seçilen Sisi ile önemli bir görüşme gerçekleştirmişti. Masaya yatırılan en önemli konuysa şu anda İsrail tarafından yedi Ekim'de başlatılan ve savaşa devam eden İsrail askerlerinin bir an önce ateşkes çağrısına özellikle Netanyahu'nun kulak vermesini istiyordu Cumhurbaşkanı ve bu anlamda müzakereci olmak istediğini de söylemişti ve Mısır'la yine ikili ve ticari ilişkiler arasında da bir görüşme gerçekleştireceğini söylemişti Erdoğan. Peki neler konuşuldu görüşmede, ayrıntıları haberimizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın nazik davetine icabetle uzun bir sürenin ardından ki on iki yıl, yeniden Kahire'de olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabulden ötürü Cumhurbaşkanı Sayın Sisi başta olmak üzere tüm Mısırlı kardeşlerimize yine şahsım, heyetim adına teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizin detaylarına geçmeden evvel dünkü kazadan dolayı Erzincanlı kardeşlerime buradan geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Özel bir maden ocağında dün yaşanan toprak kaymasında maalesef dokuz işçimiz toprak altında kaldı. Bu dokuz kardeşimizi arama, kurtarma çalışmaları çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Çalışmaları koordine etmek üzere İçişleri Bakanımız ile Enerji Bakanımızı Erzincan'a gönderdik.
Biz de kendilerinden düzenli olarak bilgi alıyoruz. Bölgede üç yüz otuz dokuzu arama kurtarma personeli olmak üzere sekiz yüz yirmi yedi uzman personel bulunuyor. Ayrıca altı yüz yirmi altı araç, otuz iki iş makinesi, doksan yedi aydınlatma kulesi, altı drone, kırk dört jeneratör ile özel donanıma sahip diğer araçlar kaza sahasındaki çalışmalara destek veriyor. İşçilerimize ulaşıncaya kadar çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Rabbim ülkemizi her türlü kazadan, beladan, afetten korusun diyorum. Değerli basın mensupları, Mısır'la bin yılı aşan iç içe geçmiş ortak bir tarih ve kültüre sahibiz. Bu köklü mirastan aldığımız güçle Türkiye-Mısır ilişkilerini hak ettiği seviyeye çıkartma gayretindeyiz. Aynı güçlü iradenin Mısır tarafında da olduğunu görüyoruz. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizi Cumhurbaşkanları seviyesine taşıdık. Değerli kardeşimi konsey toplantımızı gerçekleştirmek üzere ilk fırsatta Ankara'ya beklediğimi söyledim. Bu ziyarette inanıyorum ki ilişkilerimizde yeni bir dönüm noktası olacaktır. Ticaret ve ekonomi işbirliğimizin lokomotifini oluşturuyor. Bugünkü istişarelerimizde ticaret hacmi kısa süre içinde on beş milyar dolara çıkarmak için mutabık kaldık. Ayrıca üç milyar dolara yaklaşan yatırımlarımızı da artırma kararlılığındayız. Görüşmelerimizde bu yönde atabileceğimiz ilave adımlar hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Savunma sanayi çok ciddi potansiyele sahip olduğumuz bir diğer alandır. Mısır savunma sektörüne önemli yatırımlar yapıyor. Mısır'la güç birliğine giderek ortak projeler geliştireceğimize inanıyorum. L N G, nükleer ve yenilenebilir enerji alanında işbirliğimizi geliştirme imkanlarını da değerlendiriyoruz. Turizm, eğitim ve kültür alanlarında mevcut bağları daha da kuvvetlendirmek adına gayret sarf edeceğiz.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz şu anda Erzincan'da altın madeninde yapılan arama çalışmaları sürüyor. Göçük altında kalan maden işçilerini kurtarmak için ise AFAD tarafından sondajlama yöntemiyle arama çalışmaları sürüyor. Peki Murat Kurum bu haberin neresinde diyeceksiniz sevgili seyirciler. Evet, kendisi yaşanan facia ile ilgili önemli açıklamalarda bulunmuştu. Şu anda da yerel seçim öncesi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı, bir dönem kabinede de bakan olarak görev almıştı, hatırlayacaksınız. Kendisinin çalışmış olduğu o dönemde yine bu Erzincan'daki maden faciasının yaşandığı bölgede dönemde eleştiriliyor. Çünkü diyorlar ki siz de o dönem bu maden faciasının yaşandığı dönem bir takım soruşturmalar olmuştu, davalar açılmıştı bu maden faciası ile ilgili tedbir alınmasına yönelik. Kendisiyle ilgili gelen eleştirilere sert cevap veriyor ve diyor ki benim bakanlık yaptığım dönemde maden sahası yüz otuz beş kez denetlendi ve iki bin yirmi iki yılında da bu denetleme sonucunda en üst sınırdan idari para cezası aldı.
Bakanlığım döneminde bu işletmeye verilen ÇED raporunu dile getiriyorlar. Çevre Bakanlığı kıymetli kardeşlerim sadece çevresel etkileri denetler. İşletmeye, çevreye, doğaya zarar veriyor mu, vermiyor mu buna bakar. Bakanlığımız döneminde bu işletmenin çevresel etki denetimleri çok sıkı bir şekilde yapıldı. Bu işletmenin çevre mevzuatına uygun iş yapıp yapmadığı tam yüz otuz beş kez denetlendi. yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikide işletmeye çevre kanunundaki en üst sınırdan idari para cezası verildi. Ve işletmenin faaliyetinde çevre mevzuatı kapsamında görülen eksiklikler nedeniyle işletme üç ay men edildi. Kapısına mühür vuruldu. Bununla da kalınmayıp işletmenin çevreyi kirletmesi nedeniyle o gün Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Özet olarak biz kanunda gör-, öngörülen bütün cezai süreçleri hiçbir musamaha göstermeksizin kararlılıkla uyguladık.
Ve üzücü bir haberle devam ediyoruz bültenimize. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Hakkari Otoyolu'nda bir araç kazası meydana gelmiş ve sözleşmeli er Adem Kel o kazada hayatını kaybederek şehit olmuştu. E, sevenleri ve çok sayıda yakınları tarafından kendisine cenaze töreni düzenlenmişti. Bakın nasıl gözyaşları içerisinde toprağa uğurlandı. Şırnak'ta askeri aracın intikali esnasında yaşanan kaza sonucunda şehit olan ulaştırmalı sözleşmeli er Adem Kel için Hatay'da cenaze töreni düzenlendi. Hatay'ın Hassa ilçesi Arpalıuşağı mahallesinde il müftüsü tarafından kıldırılan cenaze namazı sonrası şehit er Adem Kel defnedilmek üzere götürüldüğü aile mezarlığında toprağa verildi.
Lakin la teş'urun. Ölmüşlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Şehit Adem Kel için düzenlenen cenaze törenine Hatay Valisi Mustafa Masatlı, Hassa Kaymakamı Osman Acar, altıncı Kolordu Komutanı Korgeneral Metin Tokel, şehidin ailesi, siyasi parti temsilcileri, ilçe belediye başkanları, kurum, il ve ilçe müdürleriyle çok sayıda sevenleri ve vatandaş katıldı.
Allah rızası için El Fatiha.
Henüz yirmi üç yaşında olan ve şehit olan sözleşmeli er Adem Kel'in tabutuna sarılı olduğu albayrak şehidin babası Mehmet Kel'e verildi.
Helal ediniz.
Erzincan'da göçük altında kalan dokuz maden işçisini kurtarma çalışmaları sürüyor. Şu anda AFAD yetkilileri de sondajlama tekniğini kullanıyorlar ve dokuz maden işçisine ulaşmak, bir hayat emaresine kavuşmak için çalışmalarını gece gündüz demeden sürdürüyorlar. Bugün gelinen aşama ne durumda, ayrıntıları haberimizde. Erzincan'daki enkaz altında bulunan dokuz işçiye ulaşmak için ekiplerin arama kurtarma çalışmaları aralıksız devam ediyor. Arama kurtarma çalışmaları kapsamında AFAD ekipleri tek sıra halinde ellerine aldıkları demir çubuklarla sondalama yöntemi kullanarak toprak altındaki işçilere ulaşmaya çalışıyor. Havanın kararmasının ardından bölgeye yerleştirilen kırk aydınlatma kulesiyle toprak kaymasının olduğu saha yeniden aydınlatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın kriz masasındaki koordinasyon toplantısının devam ettiği ve arama kurtarma çalışmalarının ara verilmeden sürdürüleceği öğrenildi.
Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki de bugün katıldığı etkinlikte gündeminde ilk sıraya tabii ki Erzincan'da yaşanan bu maden faciasına verdi sevgili seyirciler. O da orada yaşanan gelişmeleri ve çalışmaları değerlendirdi. Gelin hep birlikte izleyelim e, neler söylemiş.
Gelen, hepimizi derinden üzen ve hala orada büyük bir mücadelenin verildiği İliç'le ilgili de birkaç cümle bahsetmek istiyorum. İçişleri Bakanımız ve Enerji Bakanımız şu anda Erzincan'dalar, İliç'teler. Müthiş bir kütlenin kaydığı ortam. Orada haliyle dokuz tane kardeşimiz şu anda toprak altında. Müthiş bir arama çalışması var, tarama çalışması var. Oradaki tehlikeli atıkların Fırat'a ulaşıp ulaşmadığı konusu çok önemli. Elimizdeki bütün teknik imkanlar tamamıyla bölgeye sevk ettik. Araçlarımız da orada, tahlil laboratuvarlarımız orada. Ayrıca bağımsız laboratuvarlara oradan numuneler de alıp gönderiyoruz. Gerek topraktan gerekse sudan. Çok şükür sevindirici bir haber. Şu ana kadar herhangi bir kirliliğe, korktuğumuz bir olaya rastlanmadı. Ama anlık olarak bunu takip ediyoruz. İnşallah bu takipler ve orada şu anda almış olduğumuz tedbirler korkulan bir şeyin olmayacağı şeklinde hepimizde bir kanaat oluşturdu. Ama titizlikle de yine biz takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü üzerinde yaşadığımız bu güzel Anadolu coğrafyası dünyanın en eski yerleşim yerlerinin başında geliyor. on bin yıllık, on iki bin yıllık şehirlere sahibiz. Orada tarihi, kültürel varlıklarımız var. Bu şehirlerin altyapısıyla, üst yapısıyla geleceğe hazırlanması, içinde yaşayan insanların daha mutlu bir yaşam sürmelerini sağlayacak her türlü ortamın gözetilmesi de bizim vazifelerimiz arasında yer alıyor. Malumunuz bir yıl kadar önce dokuz saat arayla çok uzun süren ve yüzeye çok yakın iki tane deprem yaşadık. Hasar olarak, zarar olarak ilk etaptaki hesaplamalarda yüz dört milyar dolar gözüküyor. Dile kolay. Söylemesi öyle kolay ki yüz dört milyar dolar. Ama dehşet bir rakam. Hak sahipliği olarak AFAD'ın belirlemiş olduğu konut sayısı üç yüz doksan bin arkadaşlar. Şu anda üç yüz doksan bin konutu bir an önce yapıp vermemiz lazım. Evinin dışında yaşayan, konteynerlerde kalan üç yüz bin kadar aile var. Bir o kadar aileye de kira yardımı yapıyor devlet. Şu ana kadar gerek ihale sürecinde olan ve bugünlerde yapılmak durumunda olan, ki havaalanında bile imzaladım evrakları, ihale sürecine giriyor. Veya başlamış olan, temeli atılan veya kaba inşaatı biten veya bitme aşamasına gelen sürece girmiş olan tam üç yüz yedi bin konut var arkadaşlar. Bu arada iki milyar euro kadar bir para temin edip bunu da o bölgelerdeki e, tamamıyla şehirlerimizin, ilçelerimizin altyapısı için ayırdık. Bu Haziran'dan başlayarak inşallah bir sene sürmeyecek diye düşünüyorum. Su, kanal, arıtma tesisi, yağmur suları vesaire gibi işleri de sıfırdan yapacağız. Şu ana kadar otuz binden fazla konutu teslim ettik. Önümüzdeki günlerde devam edecek. Önümüzdeki ayın sonuna kadar yetmiş beş bin konutu teslim etmiş olacağız.
Erzincan'dan haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler. Şu anda da Enerji Bakanımızın bu göçükle ilgili yapmış olduğu bir açıklama var. Erzincan'ın İliç ilçesindeki bu altın arama madeni esnasında biliyorsunuz orada bir toprak kayması meydana geldi ve dokuz maden işçisi göçük altında kalmıştı. Milyonlarca metreküp topraktan bahsediliyor sevgili seyirciler. dokuz işçi bu toprak kayması sonucu meydana gelen heyelanda e, toprağın altında kaldı. AFAD yetkilileri sondajlama tekniği kullanarak tek tek bulundukları bölgeyi tespit etmeye çalışıyorlar. Sevenleri, yakınları da oradan gelecek en ufak bir e, umutla güzel haber bekliyorlar. E, bizler de size an be an gelen gelişmeleri aktarmaya e, çalışıyoruz. Peki facia öncesinde neler yaşanmıştı? E, sonrasında e, bakanın yapmış olduğu açıklamaları da paylaşalım sizlerle. Efendim, facia öncesinde dokuz işçiden beşi bir konteynerin içindeydi aslında. O göçük heyelan meydana gelmeden önce. Üçü araç içerisindeydi. Birinin ise bir kamyonun içinde olduğu öne sürüldü. Yani bu dokuz işçi aynı bölgede konuşlanmış durumda değillerdi. Beşi konteynerin içindeydi, üçü araç içinde, biri ise kamyonun içinde yer alıyordu. E, bu şekildeydi ve toprak kayması meydana geldiğinde tabii kaçmaya fırsatları ne yazık ki olamadı. Milyonlarca metreküplük, yani dört yüz bin e, kamyonun taşıyabileceği bir toprak kitlesinden bahsediliyor sevgili seyirciler. O görüntüleri sizler de izlemiştiniz. Kaçmalı, e, kaçmaya bile fırsat bulamadı ne yazık ki bu maden işçileri ve e, umu, umut ediyoruz ki hayattadırlar. E, bununla ilgili AFAD yetkilileri gece gündüz demeden e, kırk tane aydınlatma e, sistemi kurdular oraya ve sondajlama yöntemiyle arama çalışmaları sürüyor. Peki Enerji ve e, Tabii Kaynaklar Bakanımız bugün e, nasıl bir açıklamada bulundu? Sevgili Alparslan Bayraktar'ın açıklamalarını şimdi sizlerle paylaşalım. Heyelan alanında dört yüz bin tonluk e, kamyonluk toprak kütlesi olduğunu söylüyor. Siyanür tehlikesi nedeniyle bölgeden alınan numuneler sevindirici temiz çıktı. Felakete ilişkin soruşturma da başlatıldı. yedi kişiden oluşan bir bilirkişi raporu hazırlandı.
Bölgede heyet çalışmalarını sürdürüyor. E, soruşturma kapsamında bu sabah saatlerinde de bir kişi daha efendim gözaltına alındı. Yani bu faciaya ilişkin gözaltına alınanların sayısı da sekize yükselmiş oldu diyoruz ve bir diğer haberle devam edelim. Efendim bugün Marmara Denizi açıklarında bir kargo gemisi battı ve hava muhalefeti nedeniyle helikopterler arama çalışmalarını gerçekleştiremedi ama şu ana kadar yapılan aramalarda boş bir sal bulunduğu gelen bilgiler arasında. Marmara Denizi'nde İmralı Adası'nın güneybatısında su alan kargo gemisi battı. Gemide bulunan altı mürettebat için kurtarma çalışması başlatıldı. Helikopterler hava muhalefetinden dolayı kalkış yapamazken şu ana kadar yapılan aramalarda içi boş bir can salı bulundu. altmış dokuz metre boyundaki kargo gemisinin limandan hareketi öncesinde ise son görüntülerine ulaşıldı. Bursa Valisi Mahmut Demirtaş olayın ardından bölgeye Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı iki ekibin yanı sıra Balıkesir'in Bandırma ilçesinden bir ekibin gönderildiğini de söyledi.
Batuhan A isimli gemiye ait can simidi alındı.
Ve Ulaştırma Bakanı Uraloğlu da bir açıklamada bulundu. Erzincan'da yaşanan bu e, facia ile ilgisi, e, ilgili olarak kendisi neredeydi? Yerli ve milli araç üssü e, sinyalizasyon ekipmanı temini törenine katılmıştı. Burada açıklamalarda bulunan Bakan Uraloğlu özellikle Marmara'da batan e, bu son yaşanan facia ile ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. Batan kargo gemisindeki e, mürettebatı da tıpkı maden faciasında olduğu gibi arama ve kurtarma çalışmalarının hız kesmeden e, süreceğini bildirdi efendim. Bu haberimizin ardından geçelim İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın yapmış olduğu sosyal medyadaki resmi hesabındaki açıklamalarına. Yine Kafes kırk operasyonu e, başlatılmıştı. E, özellikle üç ayrı organize suç örgütüne yönelik e, aralarında yirmi dört kişinin de bulunduğu bu çete çökertildi. Ali Yerlikaya bunu sosyal medya hesabından duyurdu. İstanbul'da eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes kırk operasyonlarında elebaşılığını Emre Özcan'ın yaptığı organize suç örgütü kurmak ve buna teşvik etmek suçundan üç ayrı organize suç, e, suç örgütü çökertildi. Bir diğeri Önder Küçük, yine elebaşı olan Sergen Solan yaptığı üç ayrı organize suç örgütünün çökertildiğini sosyal medya hesabından duyurmuş oldu İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya diyelim ve Milyonlarca sürücülerin merakla beklediği bir haber. Evet, benzin ve motorine yeni güncelleme gelecek mi? Biliyorsunuz şu an e, İsrail ve Gazze arasında devam eden sıcak savaşın etkisi enerji piyasasını da etkiliyor. E, Dünya dört aydır buradaki e, savaşın sona ermesini ve bir an önce ateşkes alınmasını isterken e, İsrail-Filistin'in e, savaşının küresel çapta etkileri de sürüyor. Bunun en büyük örneğini yakıtta yaşıyoruz. Araç sürücüleri yakından takip ediyor akaryakıt fiyatlarında yeni bir güncelleme olacak mı? İşte o yeni güncellemeler ve fiyatlar şimdi haberimizde sevgili seyirciler. Peki nasıl gerçekleşti? Şubat ayından bu yana benzin grubuna iki kez yeni bir güncelleme geldi. İlk olarak litre satış fiyatına iki liralık bir güncelleme yapılmıştı. Ardından bugünden itibaren geçerli olmak üzere bir lira yetmiş dokuz kuruşluk bir güncelleme daha geldi. Benzin için konuştuk. Peki motorinde son fiyatlar ne? Hemen o detayları da sizlerle paylaşalım. Hafta başında da motorin grubuna iki lira elli altı kuruşluk bir zam geldi. Böylece yeni güncellemeyle benzinin litre fiyatı kırk bir virgül on üç olurken mazotun litresi de kırk dört virgül otuz beşe yükselmiş oldu. L P G'li araç kullananlar da litre fiyatına yirmi virgül kırk bir T L ödeyecekler. Yani yirmi T L kırk bir kuruş diyebiliriz sevgili seyirciler. Motorin benzine gelen yeni güncellemeler böyleydi. Ve devam eden Sivas katliamı davasında yeni bir karar alındı sevgili seyirciler. Oradaki katliama kurban giden kişilerin yakınları zaman aşımı durumundan oldukça rahatsız olduklarını ve aslında burada işlenenin bir insanlık suçu olarak değerlendirilmesi ve faillerine bu şekilde ceza verilmesi adına e, Sivas katliamının yakınları yeniden başvuruda bulunmuştu. Soruşturma açıldı ve Anayasa Mahkemesi bu itirazlara karşılık yeniden ek bir rapor düzenlenilmesi kararını aldı. Yani ek raporlar hazırlandıktan sonra Yüksek Mahkemece Sivas katliamı davası yeniden ele alınacak. Bu haberi de sizlerle paylaştıktan sonra bir diğer haberle devam edelim ana haber bültenimizdeki akışımıza. Hatırlayacaksınız, AK Parti'nin Küçükçekmece'deki seçim çalışmaları sürüyordu. on Şubat Cumartesi günü de bir saldırı yaşanmıştı ve tabii bununla ilgili Emniyet Müdürlüğü, Cinayet Büro ekipleri ise burada meydana gelen e, soruşturmasını tamamladı. AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın e, Kanarya Mahallesi'ndeki bir derneği ziyareti sırasında kendisine silahlı bir saldırı düzenlenmişti ve e, bir kişi ağır yaralı olarak kaldırıldı ama e, hayatını kaybetmişti. Bununla ilgili gözaltına alınan e, yirmi altı şüpheliden on altısı tutuklanmıştı e, ve Asayiş Şube Müdürlüğü e, Cinayet Büro ekipleri hummalı çalışma sonrası Soruşturmasını tamamlandı. Olaya karışan yirmi altı kişiden on altı şüpheli e, tutuklandı. Olayın kendisine yönelik olduğunu düşündüğü için de tabii ki e, AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay da e, şikayetçi oldu. Bu davanın seyri nasıl ilerleyecek? Bizler de takipçisi olacağız diyelim ve bir üzücü haberle devam edelim sevgili seyirciler. Dün on dört Şubat'tı. Sevgilisi olanlar için çok güzel geçti ama bu kişi için pek de aynı şeyi söyleyemeyeceğiz efendim. Ee, Adana'da Sevgililer Günü katliamı yaşandı. Kız arkadaşını silahla vurarak öldürdü. yirmi yaşındaydı İpek Akgül. Arkamda da görüyorsunuz. Hayat doluydu, neşe doluydu. Onun da hayalleri vardı ve ne ümitlerle belki de beklemişti, anlam yüklemişti Sevgililer Günü'ne ama öyle olmadı sevgili seyirciler. Sevgilisini, kız arkadaşını öldüren şahıs yine vicdan azabı çekmiş olacak ki kendisini ihbar etti.
Dört, beş gündür, dört beş gündür benim kızımı öldürmüşlerdi zaten. Öldürmüşlerdi. Sevgililer günü.
Kızınızın ayısı mı o?
Sevgililer günü yalan.
Evet, evet.
Yalan. Bu benim kızımın ayısı.
Ondayız.
Ben ona getirdim ama. Ama benim kızımın ayısı ama kurban olurum ben. Yapma bana.
Mikrofonu indirin abi.
Telefonunu bak. Pirson. Benim kızımın üstünde bir milyon çıkmıyor. Sadece bir tane göbeğindeki pirson çıkıyor. Tamam. Benim kızım bir tane pirson. Benim kızım cinayet kurban gitti. Gitti. Benim kızım Cinay Aypek.
Tamam gel, gel.
Oo, ayını getirdim anne.
Tamam yeterli, sağ olun.
Annem ayını getirdim anne.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne götüreceğiz sizi sevgili seyirciler. Orada da bir silahlı saldırı meydana geldi. Amerika biliyorsunuz suç işleme oranı olarak çok e, yüksek. Kansas City'de Amerikan futbolu şampiyonluğu kutlamaları töreni vardı ve yüz binlerce kişi tören alanındaydı. Ama bir ruh hastası buradaki vatandaşlara, masum insanlara silahlı saldırıda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kansas şehrinde Super Bowl geçit töreni sırasında kalabalığa doğru ateş açıldı. Saldırıda ilk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti ve on kişi ağır şekilde yaralandı. Kansas City e, polisi soruşturmasını e, sürdürüyor. E, meydanda toplanan binlerce kişi, arkamda da görüyorsunuz, korku ve dehşet içinde kaçışmaya başladılar. E, silah sesini duyan e, bu orada toplanan, tören etrafında toplanan vatandaşların kaçtığı anları getiriyoruz. E, silah seslerinin duyulduğu anlarda kutlamaya katılmıştı bu kişiler. E, Amerika'nın Super Bowl turnuvasında Amerikan futbolunda şampiyon olan takım için tören düzenlenmişti.
Vatandaşlar onu kutluyordu halk. E, silah sesleri bir anda duyulmaya başlayınca hepsi canhıraş bir şekilde bölgeden kaçmaya çalışıyor, uzaklaştığı e, görülüyor. Polis çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Olayla ilgisi olduğu, ilişiği olduğu düşünülen iki kişi de e, gözaltına alındı. Amerikan polisi soruşturma başlattı. Yine hatırlatalım, bu saldırıda bir kişi hayatını kaybetti. on kişi de ağır şekilde yaralandı efendim ve bu haberle ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Her zaman da söylediğimiz gibi insanın olduğu her yerde haber vardır ve unutmayın, kötü olan şey haberdir. Aman haber olmayın diyelim ve yarın saatler dokuz otuzu gösterdiğinde sabahın deminde görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.